1998'den bu yana sosyolojik, psikolojik, dini ve felsefi konulara ele alan yazar İhsan Görücü ile birlikteyiz. Sayın Görücü, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yazarlığa nasıl başladınız?
Yazar olacağım diye başlamadık. <laughs> Allah vergisi. Böyle abim benden üst sınıfta hani İmam Hatip'e gidiyordu, kitaplar alırdı. Aldığı kitapları masaya koyardı eve. Ben de onların girişlerini, arka taraftaki sayfalarını, biyografilerini, kısa yerlerini, anlayacağım yerleri bunları okurken okurken bu kitaplarda demek kaliteli kitaplarda beni cezbetti. Sonradan sinemaya gidince taş sineması vardı, büyük sinema vardı, başkası. O sinemaların kapısında Texas Tomix'ler satılıyordu. Mesela Casuslar Ringi ilk okuduğum roman. Hele de romandı. Yani bu şekillerde ilahi kader bizi yazarlığa doğru sürükledi. Yani bulduğumuzu okuyarak tesadüfen. Sonra Texas, daha sonra Tercüman Gazetesi, Ahmet Kabaklı, Pehlivan Tefrikaları bu şekillerde Metin Oktay, yani futbol esas gazete almamın sebebi Metin Oktay'dı. Sporu severdim. Kayseri Spor'un her hafta maçına giderdik abilerimizle. Bu şekillerde çocukken ilkokul 3-4 hani o zamanlardan yavaş yavaş gazeteye hani böyle okuma işine başladık.
Peki kitaplarınızda yoğunlukla hangi konulara değiniyorsunuz?
Şimdi ben Sosyal Bilimler Yüksekokulu mezunu, felsefi, dini, sosyoloji, psikoloji bu var. Ayrıyeten dünya klasiklerinin önemli bir kısmını okudum. Yani bu şekillerde sonra imamlık yaptığım yerde bir çocuk hani gazete Kayseri Hakimiyet'in akrabasıydı. O yazın gidip orada çalışıyordu. Ben de onları camide yazın tatilde okutuyordum. Benim kitaplarım, abone olduğum dergilerini hep biliyordu. Ailece gelip gidiyorlardı. Hocam yazı yazın diye bana asıldı. İlla hani 3-4 bir hafta uğraştı. Sonunda mecbur kaldım, bir yazı yazdım. Kayseri Hakimiyet'e götürdü, beğenildi ve yayınlandı. Sonra da çağrıldım hocam. Her hafta dini bir yazı yazarsanız hani size de sevap, bize de sevap denildi ve cumadan cumaya köşe yazısıyla başladım. Kayseri'de ilk seri hani düzenli zannedersem, ondan evvel dini yazı çoktu da böyle haftadan haftaya herhalde hatırlamıyorum. Allah razı olsun, o Serap diye, Sibel diye kız çocuğu, o çocuğu talebemin sayesinde Kur'an okuttum, namaz surelerini ezberle öğrettiğim, babası Sümer'de çalışırdı İsmail abi. Allah razı olsun, ilahi kader bu şekilde tecelli etti. Suyun akışı bu şekillerde. Oradan başladıktan sonra Kayseri Postası, Kayseri Gündem, Kafkas Akademi, İstanbul. Yani bu şekillerde Tekrar Kayseri Hakimiyet. 1998'den günümüze kadar hamdolsun. Zaten okuma yazma aslında kendimi yazar olarak görmüyorum. Ben okuyucu olarak görüyorum. Ama hamdolsun yazmayı da seviyorum. Benden bütünleşti, aynileştik. Yani okuma yazma benim hayat tarzım, yaşam tarzı halini aldı. Hamdolsun Allah hem yazdıklarımızı faydalı kılsın hem okuduklarımızı bizlere faydalı kılsın. Mühim olan yararlı olması, tesirli olması. Bizim duamız böyledir. İnşallah Allah boş etmesin emeklerimizi.
Kitap yazarken asıl amacınız neydi?
Şimdi hani ideoloji diyor ya, ideal yani. Herkesin bir gayesi var. Yani kitap yazacağım diye başlamadım. Ama öğrenme ihtiyacı. Yazarlığa girişimiz öğrenme. Bütün insanlar yani öğrenme ihtiyacındadır. Allah bunu, bu eksikliği içimize koydu. Men gâle âne âlimun fehuve cahilun. Ben biliyorum diyen cahildir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra ukayyidul ilme diyor. İlmi kaydedin diyor. Hani aynı yarış atının yani yollarını bırakınca kaçtığı gibi kaçar diyor. Dolayısıyla kaydetmek, algılamak, yaşamak, sindirmek ve bu önemli, hani bizden fazla bilen var ama bizim kadar da bilmeyen, başka işlerde çalışan insanlara belki de faydalı, tesirli oluruz inşallah. Bu şekillerde hem kendimiz öğrenmek hem de mümkün olduğu kadar geniş bir çevreye araştırdığımız, yani araştırmacı yazarım zaten. Bu konularda bilgilendirip mesela Kesnizani, Irak FETÖ'sü. Durun ben okuyacağım, üfüreceğim, Amerikan uçaklarını düşüreceğim dedi. Niye düşüremedi? Satın alın dedi zamanında. Irak FETÖ'sü. Mesela Rasputin, Rus FETÖ'sü. Rus çarını yıktı ve Allahsız komünist hani Rusya'ya yaptı. 70 sene dinsizlik ayaklar altında ezildi Rus halkı ve diğer Türk cumhuriyetlerimiz, Orta Asya cumhuriyetler hepsi böyle ateist, Allahsız, dinsiz yaşamasını Rasputin dediği din adamı kılıklı, şeyh kılıklı, felsefeci kılıklı, okuyucu, üfürükçü bir Rasputin yani. Kralla hanımı, ihtiyar, yaşlı kraliçe hani bunları koynuna girdi, bunları yanılttı. Bunlar da bunun veli bir insan olduğunu sandı ve Rus çarlığının, Rus imparatorluğunun çökmesini ve ateist kesimlerin bu Allahsızlığın Rusya'da neşve neva dünyayı kasıp kavurmasına sebep olan Rasputin'dir yani. O da oranın FETÖ'südür. Ben bu tür dünyada sembolik simge, büyük hainleri, büyük kahramanları, yol açanları, yol kapatanları bu şekillerde bunları daha, bu konuları daha çok meraklıyım, seviyorum ve araştırma, okuma imkanı olmayan insanlara köşe yazılarında bunları anlatmaya çalıştım, çalışıyorum.
Peki, çok teşekkürler.
Allah razı olsun.